Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ağaçlar Bismillah der mi? Bitkiler Bismillah der mi? Bunu okuyalım. Zerrecikler gibi tohumlar, yani çok küçük tohumlar, bazen görünmeyecek kadar küçük tohumlar ve çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor, dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Şimdi küçük bir çekirdeği düşünelim. Bu çekirdek ne olsun? İncir çekirdeği ya da herhangi bir bitkinin çekirdeği ya da tohumu. Mesela çiçeklerin tohumları var. Ağaçların çekirdekleri var. Ama bazıları biraz irice oluyor, bazıları da küçük oluyor. Mesela incir çekirdeği dedik. Şu incir çekirdeğinin ne kadar küçük olduğunu hepimiz biliyoruz. Bazen dişlerimizin bir yerinde saklanıyor. Belki orada günlerce durabiliyor. Niye? Göremeyecek kadar, hissedemeyecek kadar küçük. Ama aynı çekirdeği toprağın altına atıyorsunuz. Adeta ne yapıyor? Meydan okuyor. Bir askerin bir köyü istediği gibi toplayıp, hareket ettirip, istediği işlerde devlet namına çalıştırdığı, padişah namına hareket ettirdiği gibi küçük bir çekirdek ve tohum toprak altına girer, güzel bir şekilde işler, adeta oradaki karanlığı deler, oradaki o sert olan toprağı aşar, koca bir ağacı Allah'ın izniyle oluşturur ve o ağacı sırtında taşır ve o ağacın binlerce belki meyve vermesini sağlayabiliyor. Dolayısıyla burada işi o çekirdeğe verdiğimiz vakit o zaman yanlış etmiş oluruz. İş o çekirdeğin işi değil. Kuvvet ve kudret o çekirdekte değil. Kendisi işe başlarken ben Allah namına hareket ediyorum manasında Bismillah der. Allah için işliyorum. Allah için başlıyorum. Allah'ın kuvvet ve kudretini arkama aldım. Allah bana ne emretmişse kimse bana karşı çıkamaz diyor. Ve önce toprağı, sonra koca bir ağacı, sonra meyveleri adeta halletmiş oluyor. Bundan dolayı Üstadımız diyor ki, demek her bir ağaç Bismillah der, hazine-i rahmet meyvelerinden. İş o odunun işi değil. İş o basit toprağın işi de değil. İş ona gelen o basit suyun da işi değil. Hazine-i rahmetin işidir. Rahmetin hazineleri var. Cenab-ı Hakk'ın yanında sonsuz meyveler var. Adeta o ağaç Ellerini açmış ve dua ediyor. Ya Rabbi senden meyve istiyorum diyor. Cenab-ı Hak da rahmetinden onun ellerini dolduruyor. O da bize gelip tablacılık yapıyor. Demek her bir ağaç lisanı hal ile ben Allah namına işliyorum, Allah'ın ismiyle başlıyorum manasında Bismillah der. El Fatiha mahsala.